The Independent Türkçe'den herkese selamlar. Ben Umut Ataseven. Ara ara buradan Geçmişin Sesi adlı podcast programıyla sizlere sesleneceğim. Yaptığım çalışmalarla geçmişe ilişkin gerçekleri gün yüzüne çıkarmaya çalışıyorum. Ama benim yanıtlayamadığım, karanlıkta kalmış birçok soru var. Hazırsanız bir nebze de olsa bu soruların cevaplarını bulmaya çalışalım. Milattan önce beş yüz on dörtte diktatör Hippias, Atina yönetimiyle istikrar ve refah kurdu. Ancak hükümdar olarak pek popülerliğini korudu. Milattan önce beş yüz on bir beş yüz onda Sparta'dan bir ordunun yardımıyla Atina'da demokrasi kuran aristokrat kökenli radikal bir politikacı olan Kleisthenes tarafından devrildi. Atina'nın yükselişinden önce militarist bir kültüre sahip bir şehir devleti olan Sparta, kendisini Yunanların lideri olarak gördü ve bir hegemonya uyguladı. Milattan önce dört yüz doksan dokuzda Atina, İyon isyanı sırasında Pers İmparatorluğu'na isyan ederek Küçük Asya'daki İyonyalı İyon Yunanlara yardım etmek için birlikler gönderdi. Bu, Pers savaşları sırasında her ikisi de asker devlet adamları Miltiades ve Themistokles önderliğinde püskürtülen Yunanistan'a iki Pers istilasına neden oldu. Takip eden yıllarda Atinalılar Spartalıların ve diğer müttefik Yunan şehir devletlerinin yardımıyla Persleri alt etmeyi başardılar. Bu zaferler Atina'nın Ege'nin çoğunu ve Yunanistan'ın birçok bölgesini Deliler Birliği'nde bir araya getirerek Sparta ve müttefiklerinin çekildiği Atina egemenliğinde bir ittifak kurmasını sağladı. Milattan önce beşinci yüzyıl bazen Atina'nın altın çağı olarak anılan bir Atina siyasi hegemonyası, ekonomik büyümesi ve kültürel gelişme dönemiydi. Bu sürenin ikinci kısmına genellikle Perikles dönemi denir. Milattan önce beşinci yüzyılda Pers ile barış yapıldıktan sonra bağımsız şehir devletlerinin ittifakı olarak başlayan bir şey Atina İmparatorluğu haline geldi. Atina, müttefikler arasında parite iddiasını terk etmek için harekete geçti ve Delian Ligi hazinesini Delos'tan Atina'ya taşıdı ve burada Atina Akropolü'nün inşasını finanse etti. Nüfusunun yarısını kamu bordrosuna koydu ve Yunan dünyasındaki baskın deniz gücünü korudu. İmparatorluğun fonları, askeri egemenliği ve devlet adamı ve Hatip Perikles'in yönlendirdiği siyasi servetiyle Atina, Atina demokrasisinin altın çağı ve Perikles çağı olarak bilinen dönemde Batı geleneğinin en etkili kalıcı kültürel eserlerinden bazılarını üretti.
Oyun yazarları Esilos, Sofokles, Euripides, tarihçiler Herodot ve Thucydides, Doktor Hipokrat ve filozof Sokrates gibi bu süre zarfında Atina'da yaşadı ve çalıştı. Perikles, Altın Çağı'nda tartışmasız Atina'nın en önde gelen ve etkili Yunan devlet adamı, hatibi ve generaliydi. İktidardayken yaptığı en popüler reformlardan biri, zenginliği olmayan Atinalıların kamu görevini iş, işgal etmesine izin vermekti. Yönetiminin bir diğer başarısı, mahkemelere jüri üyesi olarak katılan vatandaşlar için özel bir maaş olan Mistofori'nin yaratılmasıydı. Atina'nın hükümdarı olarak şehrin görkemli bir kültür ve demokratik kurumlarla gelişmesine yardım etti. Atina devletinin yönetimi sıkı kamu kontrolüne tabi tutulan ve kura ile seçilen sulh hakimi olarak anılan bir grup insan tarafından yönetiliyordu. Halk Meclisi tarafından doğrudan yalnızca iki yargıç seçildi. Strategos veya generaller ve maliye hakimleri. Yıldan yıla kamu görevine seçilen Perikles hariç tüm sulh hakimleri bir yıl veya daha az süre görev yaptı. Hizmetlerinin sonunda sulh yargıçlarının idareleri ve kamu maliyesinin kullanımı hakkında bir hesap vermeleri gerekiyordu. Atina siyasi sistemindeki en seçkin görevler Arkons'a aitti. Geçmiş çağlarda Atina devletinin başı olarak görev yapıyorlardı. Ancak Perikles döneminde hala mahkemelere başkanlık etmelerine rağmen etkilerinin ve güçlerinin çoğunu kaybettiler. Halk Meclisi Atina'da demokrasinin ilk organıydı. Teoride tüm Atina vatandaşlarından oluşuyordu ancak tanık olduğu maksimum katılımcı sayısının altı bin olduğu tahmin edilmektedir. Meclis, Akropolis önünde toplanarak kanun ve kararnamelere karar verdi. Meclis, belirli bir konuda kararını verdikten sonra kesin onay sağlamak için konu konseye veya bouleye getirildi. Konsey, her kabileden ellisi olmak üzere beş yüz üyeden oluşuyordu ve meclisin bir uzantısı olarak işlev görüyordu. Konsey üyeleri sulh yargıçlarına benzer şekilde kura ile seçildi ve diğer yasal projelere ve idari ayrıntılara ek olarak sulh yargıçlarının çalışmalarını denetledi. Ayrıca şehir devletlerinin dış işlerini de denetlediler.